Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Murat Eren. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar bende GTA 5 vardı arkadaşlar Steam'de ve GTA 5'teki Steam'deki GTA 5'im silindi arkadaşlar. Bir bazı dosyalardan dolayı silindi. Arkadaşlar şimdi bende Epic Games'in de GTA 5 var. Şimdi hemen göstereyim size GTA 5'imi. Bildiğiniz üzere bedavaya vermişlerdi. Premium Edition bir de. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu ben Steam'de de var. Bir dakika. Kütüphane. Arkadaşlar gördüğünüz gibi benim Steam'de de var ama GTA 5'teki ay Steam'deki GTA 5'im silindi. Ondan dolayı üzüldüm. Şimdi 95 GB'da geri yüklemek istemiyorum. 2 güne falan iniyor, hatta bir güne falan iniyor İnternet hızınıza göre. Şimdi arkadaşlar ben size şeyi göstereceğim. GTA 5'te Epic Games'te pardon, GTA 5 indirmeden nasıl yani crackli dosya olsun, Steam dosyaları falan olsun, nasıl Epic Games dosyaları yapılır, ben size onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar yapmanız gereken şey şu: beni dikkatlice izlemek ve bu videoya like atmak arkadaşlar. Emeğimin hakkını verin arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk önce birinci adımımıza geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar öncelikle GTA 5'inizin yedekleri olması gerekiyor. Yani crack Steam'den alınmış olabilir, Social Club olabilir. Herhangi bir GTA 5 dosyası olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir dosyalara ihtiyacınız var. Yani Steam'den olur fark etmez ama ben eskiden indirdiğim zaman bu dosyaları kopyalamıştım. Şimdi onları kullanıyorum. Şu an faydasını çok iyi görüyorum. Şimdi arkadaşlar yapmanız gereken tek şey bir tane daha var. Şimdi nereye kurulsun diye soruyor. Ben C'ye süreceğim. C'ye koyacağım. SSD'nin içinde boş alan var. Zaten fazla bilgisayarda da oyun yok. Şimdi arkadaşlar biz de burayı kuracağız. Neresi? Program Files. Şimdi arkadaşlar yapmanız gereken tek şey şu. Geliyorsunuz arkadaşlar, oyunun dosyaları varsa eğer. Özetleyeyim konuyu arkadaşlar. Crackli dosya olur, Steam'den olur, modlu olur, Social Club'dan olur. Bu dosyaları biz Epic Games dosyalarına çevireceğiz. Şimdi tıkladım üstüne arkadaşlar. Bana diyor ki nereye kuracağım diyor. Program Files, aynen zaten seçmiş klasörü. Bunun içine diyor kuracağım diyor. Kabul ediyor musun diyor. Ediyorum abi. Şimdi yüklüyor arkadaşlar. Şimdi indirmelere geliyoruz. Bunun bekliyoruz. Şimdi 10-15 megabayta falan gelmesi gerekiyor. Şimdi arkadaşlar durdurduk. Bu bilgisayara girdik. C'ye girdik. Program Files'e kurmuştuk. Epic Games. Ve burada gördüğünüz gibi GTA 5'in dosyaları gelmiş ve yavaş yavaş da yüklemeye başlamış. Şimdi bizim yapmamız gereken tek şey şu. Durduklattık, değil mi? Kapattık buradan. Buraya tıkladık. GTA 5'in hiçbir şekilde, ay Epic Games'in hiçbir şekilde çalışmasını istemiyoruz. Bakın böyle diyor. Çık diyoruz. Ve artık Epic Games hiçbir şekilde çalışmıyor. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde çalışmıyor. Şimdi yapmamız gereken tek bir husus var. Şimdi buraya geldim. Bir tane daha açalım şöyle bir dosya. Şimdi buraya geldim. Epic Games dedim. Dur, yanlışa girdik.
Bir dakika, yanlış mı? Epic Games'e girdik. GTA 5'e girdik. Burada kaldık. Şimdi ikinci dosyamıza geçtik. GTA 5'in dosyalarının yedeklerini neredeyse onları bulacağız. Evet arkadaşlar, ben buldum. Benim dosyalarım burada. Şimdi size nasıl yapıldığını göstereceğim. Şimdi arkadaşlar buradaki dosyaları tutuyorsunuz. Yani sizdeki crackli olan dosyaları veya Steam dosyalarını falan tutuyorsunuz kökünden ve köküne kadar, yani Ctrl A yapıyorsunuz arkadaşlar ve buradan kes demiyorsunuz, kopyala. Hani yarın bir gün başka zaman başka bir yerde işinizi görebilir. Ve buraya sağ tıklayıp yapıştır diyoruz. Ve artık yavaştan indirmesini bekliyor ve 448 öğe varmış. Ben bunu zaten Epic Games'ten aldım, belli. Yani şu logo geliyor genelde. Epic Games'ten aldığınızda, Steam'den aldığınızda şu logo görünüyor. İşte bazı sebeplerden dolayı arkadaşlar GTA 5'in dosyası gitti. Ve dosyası gittikten sonra da üzüldüm yani. Şimdi 95 GB'lık bir dosya boyutu var. Yani ben bunu 2 gün şey yapamam. Ondan dolayı indirme kararı aldım arkadaşlar. Yani böyle bir dosya çevirme kararı aldım. İnşallah işinize yaramıştır arkadaşlar. Aşağıdan dediğim gibi bir like, yorum atmayı unutmayın. Arkadaşlar kanala abone olmayı da unutmayın. Gördüğünüz gibi şu an dur bir dakika, burayla işimiz yok arkadaşlar. Şu indirme kalsın şurada. Nereye kurmuştuk? Hemen C, Program Files, Epic Games, GTA 5 ve burada bekliyoruz arkadaşlar. Buraya bütün dosyaları, yani yapıştırdığımız dosyaların hepsini buraya an ve an yapıştırması gerekiyor. Gördüğünüz gibi zaten 88 GB'ı var. Bu indikten sonra arkadaşlar görüşürüz. Bayağı uzun süreceğe benziyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten %2. Bu insin. Ondan sonra ben tekrar kaydı açıp devamında neler yapacağız onları göstereceğim arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi GTA 5'imiz indi. Yani şimdi yani inanmayanlar olacak, bu bilgisayar yerel disk C, Program Files, Epic Games ve GTA 5'in içine yapıştırmıştık hatırlarsanız. Şimdi hatta şöyle geldim, şöyle birkaç kere de yeniledim. Tekrar girdim bakalım. Hatta zaten şuradan anlarsınız. 269 GB'lık bir boş alanımız vardı. Düşmüş. Şimdi bakalım tam gelmiş mi? 46 tane dosya olması gerekiyor. Evet, 46 tane dosyamız gelmiş. Şimdi arkadaşlar yapılacak tek bir şeyimiz kaldı. Epic Games'i yeniden başlatmak. Gördüğünüz gibi nerede? Burada. Epic Games'i yeniden başlatıyoruz arkadaşlar. Bu arada şunu da bir silelim. İptal. Silinsin şurada. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an Epic Games'i açıyorum. Bakalım eğer doğrulama yapacak mı? Şimdi arkadaşlar kütüphaneye geldim. Hatta indirmelere geldim ve kütüphaneye geldim ve devam et yazıyor. Tıkladım üstüne bir kere ve bekledim. Bekliyorum bakalım neler olacak. Şu anda doğrulaması gerekiyor. Hatta şöyle indirmelere geçelim arkadaşlar. Oradan daha rahat görürsünüz. Ya da burada kalalım. Burası biraz bekletir internet hızınıza göre. Benim internetim düşük segmentte olduğu için biraz bekletiyor açıkçası.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi doğrulanıyor diyor. %17, %18'den başlattı. Hatta kütüphaneye geçelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar %20. Hiç indirmeden doğruluyor şu an. Arkadaşlar bu doğrulama ne işe yarıyor? Hemen ondan da kısaca özet yapayım. Bu doğrulama arkadaşlar sizin o crack'li attığınız, hani bunun içine crack'li dosya atıyorsunuz ya, o dosyalardaki crack'leri silip kendi orijinal dosyaları yapıştırıyor. Yani mesela mod vardır, modu siliyor. Oyunun orijinal modunu koyuyor oraya. Yani orijinal araba modunu koyuyor oraya. Veya Steam'den aldıysanız Steam'in dosyalarını değiştirip Epic Games'te orijinal dosyalarını yapıştırıyor. Yani sıfırdan Epic Games'ten indirmiş gibi oluyor. Şimdi bunu da bir doğrulasın bakalım. Doğrulamayı internet hızınıza göre hızlı yapar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten 32 miydi, 36'dan direkt 44'e atladı. Doğruluyor şu an. Bakalım. Eğer arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Şimdi bu doğrulama bittikten sonra 2 GB'lık, en az 2 GB. Bakın en fazla, pardon. En fazla 2 GB'lık bir dosya boyutu çıkar. O da ne işe yarar? İşte şunları indirilmesi gerekiyor, indirsin mi diye sormaz. Direkt indirir. Öyle yani arkadaşlar. Şimdi inmesini bekliyoruz. Bakalım, şöyle sabırsızlıkla bekliyorum şu an. Çünkü GTA 5'i yanlışlıkla sildim ve sinirim bozuldu. Bir daha da Steam'den indirmek istemedim. Şimdi Steam'in yedek dosyaları var. Fakat Epic Games'e de hesabım var. Benim ikisinde de hesabım var arkadaşlar. Kısa bir hatırlatma yapıyorum. Şimdi arkadaşlar buradan Steam'e geldikten sonra kütüphane dedik. Arkadaşlar benim bu hesabım ban yemişti. Hatırlarsanız Zula videosunda hile kullanmam demiştim. Fakat kullanmıştım, yani bu GTA 5'te kullanmıştım. Çünkü GTA 5'te paraya ve seviyeye çok ihtiyacınız oluyor. Çünkü paranız olmadan bir eşya, ev alamıyorsunuz. Ve ayrıca leveliniz olmadan da arabaları modifiye edemiyorsunuz. Yani her şeyiniz kilitli oluyor. Silahınız bile kilitli oluyor. Ondan dolayı arkadaşlar hilemi yaptım. Bayağı da hani 83 trilyon, hatta 100 trilyon kadar para atmıştım içine. Oldu. Epic Games'e de GTA 5'i bedava yapınca denetimler sıklaştı ve benim hile yaptığım ortaya çıktı. Bana önce bir aylık, sonra kalıcı şekilde ban attılar arkadaşlar. Dediğim gibi hile kötü bir şey zaten, iyi bir şey olsa buradan belli olurdu. Dediğim gibi arkadaşlar ban yedim buradan ve ban yediğim için de burayı sildim arkadaşlar komple ve Epic Games'teki GTA 5'i oynamaya başladım. Sonra bir gün ben yeni bilgisayara geçtim arkadaşlar. Yeni bilgisayarda dedim ki acaba Steam'den indirsem mi? Hani acaba ban kalktı mı? İçindeki paralar hala duruyor mu diye merak ettim ve indirdim. İndirdiğim zaman arkadaşlar bir baktım ki arkadaşlar af gelmiş Steam'e. Yani ban yiyen, GTA 5'teki ban yiyen hesaplara af gelmiş. Ban yeseniz dahil açıyorlar arkadaşlar ama hesabınızı sıfırlıyorlar, haberiniz olsun. Ve bilginize.
Hesabım sıfırlanmış arkadaşlar. Ne karakterim kalmış ne para kalmış. Hesapta hiçbir şey kalmamış. Arabalar marabalar, bayağı arabam vardı. Hiçbir şeyim kalmamış arkadaşlar. Ben de yapacak bir şey yok çünkü 85 TL'ye almıştım oyunu. Şükür hani kalıcı ban yemedim çünkü çöp olacaktı para. Kalıcı ban yemedim ama bu olay şeyinde karesinde arkadaşlar şöyle bir şey var. Hem Epic Games'ten almış oldum, hem de Steam'den almış oldum GTA 5'i, yani iki tane GTA 5'im olmuş oldu. 170 170 340 lira 3 kârdayım şu an. Bir GTA 5 kârdayım. Aa arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim. Bu eskiden 2 GB'tı, burası 2 GB'tı. Şimdi 10 GB'a çıkmış. Kusura bakmayın, 2 GB diye biliyordum. Gerçekten ben zamanında 2 GB iken indirmiştim. Kusura bakmayın. Şimdiden özür diliyorum. 10 GB'a çıkmış arkadaşlar. Burası indikten sonra işte dediğim gibi oyundaki hani sizin ne kadar eksiğiniz varsa burası o kadar fazlalaşır. Yani mesela diyelim çok fazla mod vardır veya fazla Steam dosyaları vardır. Bunların hepsini silip kendi dosyasını doğruluyor ve diyor ki şunlar şunlar eksik, benim bunları yüklemem gerekiyor diyor. Ve 10 GB'lık bir dosya boşluğu varmış demek ki bende. Ya da güncellemem geldi artık, bilmiyorum, Epic Games'ten uzun zaman oldu oynamayalı. Ondan dolayı şu insin. Bu indikten sonra tekrar ben geleceğim. Oyuna gireceğiz. Bakalım bakalım neler olmuş. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Murat Eren. İkinci gündeyiz şu an. Sizin için tabi bir hani 15 dakikalık video olarak görünüyor ama 2 gün sürüyor. Ben gece açık bıraktım arkadaşlar. Gece daha hızlı iniyor. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi 10 GB'lık bir dosya boyutumuz vardı. Bu bitti. Şimdi kütüphanemize geldiğimiz zaman da burada inmiş olarak görünüyor ve masa üstümüze de zaten logosu gelmiş. Şimdi arkadaşlar oyunumuza bir girelim bakalım. Şimdi oyunda neler var. Şöyle tıkladım. Acaba hata verecek mi? Bir de ona bakacağım. Evet. Benden şu social hesabı istiyor. Social hesabımı girelim şimdi birazdan. Social hesabımı girerim birazdan şimdi arkadaşlar. Sizin de social hesabınız varsa farklı bir şekilde social hesabınızı girebilirsiniz. Bu hesap ne işe yarıyor? Mesela benim mesela iki tane GTA 5'im var ya şu an. Steam'deki Social Club hesabım farklı. Epic Games'teki Social Club hesabım farklı. Zaten biliyorsunuz neden silindiğinde ettiğinde. Şimdi bu hemen indirsin. Kendi arasında bir güncellemesini yapacak galiba. Şunu şöyle alalım. İnşallah sesim de iyi geliyordur arkadaşlar. Arkada cızırtı mızırtı yoktur inşallah. Birkaç gündür hep mikrofon cızırtısıyla uğraşıyordum. Eğer en yakın sürede de bu OBS'nin ayarları hakkında bir video gelebilir. Çünkü arkadaşlar OBS'de mikrofon ayarı yapmak bayağı zor. Ben böyle bir tahmini böyle bir iki haftadır falan şey yapıyorum. Tahmini 2 haftadır mikrofonla uğraşıyorum arkadaşlar. Sürekli konuştuğum zaman arkada cızırtı veriyor veya bazen sesim oluyor bazen almıyor. Veyahut da işte oyunun sesi fazla yüksek geliyor falan. Bunların hepsini ayarladım arkadaşlar, artık bir sorunumuz yok.
Olursa da canı sağ olsun, yani yapacak bir şey yok. Arkadaşlar oyunun sesi fazla yüksek. Şuradan hemen oyunun sesini kısalım çünkü fazla yüksek, benim sesim gelmeyecektir. Şu an oyun yükleniyor. Eren Karaman 1963 eklerseniz beraber oynarız. Hemen Social Club hesabıma bağlandı. Bakalım bakalım neler değişmiş veya hesap silinmiş mi? Geri eski hesabımız duruyor mu? Bir hemen online'a bağlanalım. Zaten hızlı bağlanıyor. Ondan dolayı arkadaşlar oynamaya devam edeceğiz. Bakalım açılsın, bakalım bir sorun var mı yok mu bir kontrol etmemiz gerekiyor. Şimdi burada parlaklıkları diyor. Bunları kendi kafanıza göre ayarlarsınız. Parlaklık tamam. Önce story moda gireceksin diyor. Tamam, girelim. Steam hesaplarına şey geldi arkadaşlar. Af geldi. Yani bütün ban yiyen hesapların hepsini affetmişler ama bir şartla, o da şey şartıyla, yani hesabı sıfırlamak şartıyla, hile falan yaptıysanız hesabı sıfırlamak şartıyla hile sıfırlıyorlar ve hesabınızı açıyorlar arkadaşlar. Herkes bir kontrol etsin derim. Şimdi arkadaşlar burayı hemen hızlıca geçeceğiz. Hemen buraları biliyorsunuz zaten, senelerin oyun olduğu için. Yani bütün kanallar çekti zaten, bütün YouTube kanalları falan çekti. Şimdi tekmeyi attık adama. Şu anda adamı nişan alıyoruz. Devam et, kalk. Kalk sen de. Buralardan da bizi izlemesinler. Şimdi arkadaşlar buradan klavyenizdeki num tuşlarının yanında ok işaretleri var. En üst tepeye işaret edeceksiniz. Enter, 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 enter yapacaksınız. Ve bombayı patlatacak. Bombayı patlattıktan sonra da işte böyle bir görüntü sahne giriyor zaten araya. Oo, adamlar bayağı sevindi. Hemen koşarak gidelim oraya. Şu an Michael karakterindeyiz. Hemen gidiyorum. Arkadaşlar normalde ben burada yaptım. GTA 5 kaç kere bitirdim. Ama işte Bluetooth save diye bir şey var. Bu save'leri kabul etmezseniz dediğim gibi şey yapıyor. Görevleri siliyor. Bu arada benimki 60 Hz'e, bir dakika hemen düzeltelim o zaman onu. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi 4 GB'lık bir ekran kartım var ve 60 Hz kullandığı için şunu 75 yaparsak daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Şu an 60 yaptığımız için arkadaşlar yani görevlerde yarısını kesik gösterebiliyor. Şimdi bizi buradan polis alacaktı. Biz de bu polisi öldürecektik. Türk polisinin armasına benziyor. Ama ABD polisi. Şimdi bir dakika o zaman hemen arkadaşlar alta basılı tutup mouse'u sağa doğru çekiyorsunuz. Bilmeyen arkadaşlar için bir tane patlatıyorsunuz ve bitiyor. Güzel oyun arkadaşlar. Bu GTA 5 hiç bitmez. Çünkü modları var. Polis modları var. İtfaiye modları var. İşte bütün her şeyin modları var arkadaşlar. Tofaş Şahin modu falan. Online'da Place oynuyoruz mesela arkadaşlar. Eklerseniz beraber oynayabiliriz. Şimdi arkadaşlar benim burada bir taktiğim var. Şimdi gördüğünüz gibi adamlar daha arabadan inmeden arkadaşlar Bilmeden hepsini indirelim. Daha rahat olur benim için. Mesela hızlı hızlı hemen, yani nereden geldiklerini bildiğim için benim için pek bir sıkıntı olmuyor. Bu öldü mü? Ne yapıyorsun sen dayı ya? Beni mi sıkacaksın Allah'ını seversen? Elimde taramalı bir silah var. Sen bana mı sıkacaksın Allah'ını seversen? Arkadaşlar gördüğünüz gibi hemen, yani burası normalde bayağı zaman alır. Ama hiç zaman almasına gerek yok. Ezberlediğim için. Ay dur, vuramadım, bir dakika. Eğim kaçtı. Tamamdır. Eğim bayağı iyi olduğu için arkadaşlar, CSGO falan oynadığımız için eğim bayağı iyi. Ölmedim lan ha. Ölmedi sandım arkadaşlar. İnşallah kasmıyordur görüntü. Bir tane daha geliyor. Gel bakayım gel. Tamam bu da. Bu da tamam. Şurada bir tane daha inecek. Ha, şey mi vurmuşuz? Tamamdır. Yürüyün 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 beyler, yürüyün. İnşallah arkadaşlar görüntü kasmıyordur. Demek istediğim şey şu arkadaşlar. Yanlardaki siyah karartıyı görüyorsunuz. Bu 1080p olunca düzeliyor. Benim ekran çözünürlüğüm 1050. Yani 30 çözünürlüğüm eksik olduğu için 1080p böyle oluyor. Ben bunu yapabiliyorum ama tam ekranda olmuyor arkadaşlar. Şimdi onu da tam ekranda oynamak istiyorum şu an oyunu. Buraları geçsem mi diye düşünüyorum ama size oyunu gösterebilmem açısından, online'ı da gösterebilmem açısından buraları oynamam gerekiyor. Hem oynarken siz de görürsünüz. Michael gel buraya, Michael. Michael buraya gel. Heh, ananın gözünü gördün şimdi. Heh, ne oldu? Hızlı kaydetmeyi de söyleyeyim. Telefonu açıyorsunuz. Telefonu açtıktan sonra burada bulut işareti var. Tıklıyorsunuz. Burada Creative Nave Save 1 1 %5 %15 diyor. Enter diyorsunuz. Enter diyorsunuz. Sonra tekrar kontrol ediyorsunuz. Kontrol etmiş mi? Ondan sonra tekrar giriyorsunuz. Kusura bakmayın, telefon çaldı. Sonra tekrar giriyorsunuz arkadaşlar. Burada hemen kayıtlı şeyler görünüyor. Ondan sonra buradan hemen ESC git git git. Ondan sonra şey online, aşağı in. Ve online'ımıza giriyor şu an arkadaşlar. Sadece benim olduğum bir server kuracak şimdi. O bizim adam duş yapıyormuş. Çık kardeşim duştan. Çık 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 çık. Bizim bir, yanlış hatırlamıyorsam mavi bir damatlık veya mavi bir takımımız vardı. Yanlış hatırlamıyorsam eski hesapta kaldı büyük ihtimalle ama. Heh, aynen doğruymuş. Ben böyle şey yapmıştım. İstemiştim. Fakat benim evim değişmiş mi? Ha, değişmemiş, güzel. Eski yani Steam'deki şeyimle aynı evim var. Buralarda falan bir farklılık var mı? Yok. Sonra bir garaja inelim arkadaşlar. Garajda göstereceğim zaten dışarı çıkınca haritada benim kimse olmadığını.
Şimdi playlist kuracağız arkadaşlar. Playlist'te şu an yani bu videoda göstermeyeceğim onları. Başka video gelecek playlist için. Şimdi aynen. Şu an bir tane 4 çeker aldıydım. Modifiye etmiştim. Tabi para buna yetiyor. Bir dakika bakayım. Gördüğünüz gibi 1 milyon 900 lira para var. 900 bin TL para var. Yarış arabamız var burada. Burada şeyin ismi neydi? Recep İvedik abimizin arabası var. Burada oyunda bedavaya alınan, yani Epic Games için bedavaya alınan Ferrari'lerimiz var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar online'ımıza da bağlandık. Bu videoluk bizden bu kadar. İnşallah işinize yaramıştır. İşinize yaradıysa aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler, iyi oyunlar. Bay bay.